Buradan gelirse
Saklanıyordum lan.
Bir düşman kaldı.
ve geldi.
Kolumu
Bir düşman kaldı. Ayakta kal.
Tamam.
Eğil.
Mid düştü.
Bir düşman kaldı.
Ben de bunu arkalıyormuş ya.
Şifacı indi.
İki etmine çıkıyorum.
Şifacı indi.
Doldur. Bir düşman kaldı.
Kafama atladı, vurdum.
Oğlum yavaş lan.
Spike A'da düştü.
Buradaydı.
Yazık.
Elim.
Spike yerleştirildi.
Şifacı indi.